Çocuklar, bugün sınav olacaktır. Herkes tahtaya adını yazana 10 bal üstüne geleceğim. Hem herkes yazsın veya şey yazın. Sınavdan sonra. Ah, hocam, sınavlarımızın cevaplarını okudunuz mu? Evet, okudum kızım. Hemen söylüyorum. Aa, Aliyev. 90, çok güzel, çok güzel. Gülgaliyeva. Evet, 100. Gülgaliyeva, sen 100'ü nasıl aldın? Hocam, siz dememiş miydiniz her ismini yazana 10 bal üstüne geleceğim? Ben de ismimi 10 kere kullandım yahu. Hiç derse falan çalışmadım. Sınav da yapmadım. <laughs>